O zaman sadece ruh sağlığımız değil, aynı zamanda yaşam biçimimiz de çok önemli. Bedensel sağlığımız için, yani ikisi de birbiriyle ilişkili.
Aynen. Evet.
Hem ruh sağlığımızın hem bedensel sağlığımızın yaşam biçimimiz, beslenmemiz, belki dışarıdaki toksik etkisi olan şeyler, işte hava vesaire, bunların da önemi var değil mi?
Evet. Hı hı.
Doğru yaşamak, doğru beslenmek.
Aynen. Yani hepsini düzelteceğim. Yani psikolojimi, beslenmemi işte zaman zaman yürüyüş yapacağım, egzersiz yapacağım.
Hmm.
Hepsini yapacağım. İşte hiçbirini yapmıyorsun ya da tek bir alanı düzeltiyorsan vücudumuz onu istemiyor. Yani mesela bazen tembellik ihtiyacım var.
İstemiyorum. Evet.
Hiç hareket etmek istemiyorum. Bazen de bir hiperaktifim. Kalkıp yürümek istiyorum. Hani bedenle temas kuracağım. Bedenim bana neyi öneriyorsa onu yapacağım. O zaman evet.
Bedenin bilgeliğine güvenin diyorsun.
Öbür türlü hastalıklar geliyor.
Evet. Şurayı bir kez daha konuşmak istiyorum. Yani bu kişilerin yaşadığı fizyolojik e, sıkıntılarda, rahatsızlıklarda hissettikleri suçluluk duygusu. Bunu ben yaptım ya da e, bir başkasına karşı olan öfke, yani sen yaptın bunu bana. Bunun e, yani bunu nasıl üstesinden gelebilir kişiler? Çünkü bu da bir ayrı stres yaratıyor. Bu sefer stres yaratınca tekrar bir kısır döngünün içine giriyor birey.
Hı hı, hı hı.
Yani benim stresim rahatsızlığa neden oldu. Rahatsızlığım var, tekrar strese girmemem lazım döngüsünden nasıl çıkabiliriz?
Hı hı, hı hı.
Böyle var mı ufak öneriler ya da bu tür hastalara ne öneriyorsun Mihriban?
Eee, hani şimdi su- suçluluk şöyle, bu, bunu ben yaptım, bu yani çok, o zaman mesela küçük bebekler de mi kendi yapıyor, onlar da hasta oluyor. Yani işte bir yaşında, iki yaşında ya da yeni doğmuş, hani biraz o, o öyle düşünmek lazım. Yani bunu biz yapmıyoruz. Yani yapıyorsak da işte bir takım nedenleri varsa bile farkında olmadığımız, bilmeyerek yapıyoruz. Yani o yüzden bilmeyerek yaptığımız bir şeyden sorumluluğumuz yoktur. Hani suçluluğu neden, neyden duyarız? Ee, sorumlu olduğumuz zaman, hani bir sorumluluğu yerine getirmediğimizde, işte bir e, hata yaptığımızda, ama burada bilerek yapılan bir şey yok. Hani o yüzden e, hani bunu anlamalarını öneririm. Hani böyle hisseden kişilere.
Hah, anlamak değil mi? Önce süreci, yani nasıl oldu, nasıl bu duyguya geldim?
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Hı hı.
Ee, ve e, sonrasında da işte şimdi çatışma e, var orada belli ki, hani işte başkasına yöne, yöneltiyorsa e, yine o çatışmayla ilgili olan biteni anlamak ve bir, bir de biz hep öyle yaparız zaten, bir e, bir şey, bir neden aramak isteriz. Yani bir neden aradığımızda bulmak, evet, bir neden bulmak isteriz yani, o zaman rahatlarız.
Bulmak.
Hani onun yüzünden işte e, o zaman çünkü mesela o, o ortadan kaybolunca ya da o durumu kabullendiğimde ben işte stresten olduysa stresli olmadığımda o hastalık gidecek. Hani böyle büyüsel bir düşünceye biraz inanırız.
Nedenini bulursam, o ortadan kaldırırsam bir daha yaşamam gibi bir mantık.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, biraz biraz öyle bir düşünce bazen olabiliyor. E, bazen o kayıpla yüzleşmek kolay olmuyor yani. Hani orada bir kayıp var, sağlığın kaybı var. E, o durumda on, onunla yüzleşmemek için yine başka bir yere aktarılıyor yani hani o bir savunma mekanizması olarak.
Hı hı.
Ee, yani hani bunların farkında olmayı öneri, öneririm yani en çok. Zaten terapi dediğimiz şey böyle bir şeydir. Yani insan karmaşayı üç yolla e, çözer. Yani bir e, zihinsel olarak çözer, davranışsal olarak çözer ya da somatik olarak çözer. Hani tam şimdi konuştuğumuz.
Hımm. Aslında somatizasyon da bir tür çözüm yolu mudur?
Evet, evet o da bir tür çözümdür, bir çıkıştır.
Ha.
Ee, eğer hani diğer iki yol, zihinsel ve davranışsal yol iyi çalışıyorsa e, somatiğe ihtiyaç kalmaz. Hani bedensel bir belirti daha az yaşarız.
Hımm.
Onları anlamlandırdığımızda, düşündüğümüzde, hani ne olup bittiğine baktığımızda, o sürecin nasıl geliştiğine baktığımızda e, ve o sembolik şeylere işte bir anlam yüklediğimizde neden oluyor, ne oluyor, nasıl oluyor, hani bu süreci anladığımızda ve söze döktüğümüzde yine e, o, o belirti kaybolacaktır.
Kaybolacak.
Terapi işte tam bu noktada işe yarar zaten. Hani terapi dediğimiz şey bir, bir de bir şahit eşliğinde bunu yaparız. Hani o hem acımıza bir şahit işte.
Kendi kendimize oturup düşünerek, bunu yazarak belki bir derece ama terapist bir şahittir diyorsun aynı zamanda.
Hı hı hı. Evet. Evet, evet.
Evet, evet, çok güzel. Yani şey, e, aslında e, somatik belirtilerin de bir, e, bir sesi var. Yani e, onlar da bize bir şey, bir mesajı var. Yani biz hep düşmanmış gibi görüyoruz. Hani bugün de bahsettiğim gibi programın başında hani beden bize bir ayak bağıymış gibi, özellikle bir şikayetimiz varsa bir ayak bağıymış gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kurtulması gereken bir düşmanmış gibi. Ben de hep söylerim, beden problem değil, çözümün bir parçasıdır diye.
Hı hı.
Nasıl kullanabiliriz çözümün bir parçası olarak? Çünkü hani şey de var, yani bu biraz önce de söylediğim gibi hissetmek, aslında insanlar korkuyorlar biraz o duyguyla yüz yüze gelmekten.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl biz bedeni kullanabiliriz bir çözümün bir parçası olarak?
Mesela birkaç yöntem var.
Hı.
Mesela bir tanesi tetikleyici şeyi bulmak. Yani benim bedensel rahatsızlığım ne zamandır var diyelim. İki gün önce oldu. Genelde iki gün önce ya da ondan önceki üç gün içinde, yani yetmiş iki saat içinde bir olay olmuş. Şimdi beynimizde protein sentezi dediğimiz bir kavram var. Beyin bazen tepkiyi hemen veriyor. Bazen onu işlemliyor yirmi dört kırk sekiz saat. Sonra onunla ilgili bir şey olmaya başlıyor. Ya da işte sabah bir rahatsız edici bir şey oluyor.
Hı hı.
Akşam migren baş ağrın oluyor ya da
Hmm. Yani anında olmuş olması gerekmiyor. Birkaç gün içinde de
anında olmuş olması gerekmiyor.
Evet, evet, evet.
olabilir.
Evet, yani o zaman ne yapacağım? Diyelim benim ne zaman işte diyelim akşam beşte bir problem oldu. Ne oldu? İşte tansiyonum düşüyor, başım dönüyor. Yavaş yavaş saati geriye saracağım. Bugün beni neler etkiledi ya da dün neler etkiledi? Oradan bir fikir elde edebilirim. Zaten onu hatırladığım zaman başım yine dönmeye başlıyor. Ya da onu hatırladığım zaman
<chuckles> Ha yani iyi, iyi gelmiyor. Bu nedenini bulmak iyi gelmiyor mu? O anlamda mı?
ilk başta iyi gelmiyor, sonra iyi geliyor.
Sonra iyi geliyor. Tetikleyici nedeni bulmak çok önemli diyorsun.
Evet, önemli.
Evet.
Mesela başka bir yöntem, e, mesela oturduğum yerden kalkacağım, başka bir yere oturup Vücudumu hastalığa dönüştüreceğim. Yani benim bedenim tamamen hastalık olsa, mesela diyelim migrenim var ya da tansiyonum düşüyor.
Hmm. Evet.
Bunun bana avantajları ne, dezavantajları ne diye kendime soru soracağım. Şimdi soru sorup beklediğimizde soru bilinç dışına gidiyor.
Hmm. Hı hı.
Bilinç dışı düşünmeye başlıyor, işlemlemeye başlıyor. Bir süre sonra iç sesi sana bir şey söylüyor. Mesela diyelim baş ağrımın bana yararı ne? Bekliyorum. on saniye sonra iç sesim diyor ki insanlar seninle ilgileniyor. O zaman bu şu demek.
Hmm.
Benim bu ara ilgi görmeye ihtiyacım var. Bunun için baş ağrısı üretiyor vücudum.
Hmm.
Ya da işte diyor ki insanlar seni seviyor. Ya da insanlar sana sorumluluk vermiyor. Oradan bir tespit oluyor. Yani asıl ihtiyacı bulup karşılarsam beden o hastalığı bırakıyor. Asıl ihtiyacı başka bir şeyle yaparsan geçici bir çözüm oluyor.
Hmm. Hmm.
Mesela başka bir yöntemde hayal etmek diyelim.
Hmm.
Mesela kişi diyor ki işte migrenim var. Diyorum ki başının içini hayal et. Orada ne görüyorsun? Genelde bir sahne görüyor. Mesela diyor ki siyah bir taş görüyorum, o ağrı yapıyor.
Bir senaryo oluyor.
Bir senaryo. O taşla ilgili diyorum aklına gelen bir şeyleri anlat. Ya yakın zamandaki bir şey anlatıyor. İşte diyor denize gitmiştik. Kayalar siyahtı, beni diyor rahatsız etti. Ya da çocukluktan bir şey anlatabiliyor. İşte beş yaşındaydım diyor. İşte şöyle şöyle bir şey oldu.
Evet.
Bir travmatik bir şeye gidiyor. Bu bağlantıları konuşmak da yine duyguyu deşarj ediyor ama ilk başta kişi olumlu hissetmiyor. Yani bu, bu tarz çalışmalar yapınca
Bu her zaman o anda ah rahatladım şimdi bitti gibi bir süreç değil.
değil, daha kötü hissediyor. Bir süre sonra, bir hafta sonra, on gün sonra yavaş yavaş iyiye doğru gidiyor.
Hı hı.
Hani şöyle sihirli bir şey yok. Hani hiç acı çekmeyin, bir an önce her şeyim düzelsin.
Ya şimdi sen bilinç dışı deyince yani bazen insanlar bunu öyle, burada aslında bahsettiğin şey hani anlamlandırmaya çalışmak.
Hı.
Hani hangi tür bizim bize uygunsa veya duruma uygunsa, ama bazı insanlar bilinç altı temizliği diyorlar.
Evet.
Yani sanki biri geliyor, sen <laughs> aktif bir şekilde, yani bilinç dışı da değil, bilinç altı temizliği.
Hı.
Birisi sanki senin pasif olduğun bir durumda bilinç altını temizleyip hop hepsini götürüp gidiyor değil mi? Çoğu zaman iyileşmeyi sanki unutmak, yok etmek,
Hı hı.
Evet.
silmek gibi algılıyor insanlar.
Hı hı, hı hı.
Yani aslında bilinç dışı dediğimiz, yani bilinç dışını anlamak ya da farkında olmadığımız şeyleri fark etmek dediğimiz, tabii böyle bir süreç değil, değil mi?
Evet.
Meşakkatli ve uzun bir süreç.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Evet, kesinlikle. Yani hani yorucu olabilen, e, söylediği gibi bazen hiç iyi hissettirmeyen, başlangıçta daha da kötü hissettiren bir süreç olabilir bu.
Hmm.
E, böyle şimdi bir şeyi unutmaya çalışmak, hani bazen der ki yo ben onları konuşmak istemiyorum, hatırlamak istemiyorum. Yani hatırlamak, hatırlamadığında o bir yere gitmiyor, orada duruyor zaten, bir yerlerde duruyor, kalmış öyle. Ve e, biz ondan bahsetmeyince o gitmiyor yani. Hani böyle bir, bir de bilinçaltının silinmesi, hani hepimizin bir bilinç dışı var yani.
<chuckles>
O başka bir şey, evet, başka birisi, yani bizi biz yapan şey zaten o bilinçaltı dediğimiz şey ne?
Kötü bir şey olur herhalde. <chuckles>
İşte çocukluk yaşantılarımız, anne ilişkilerimiz, ilk bebeklik deneyimlerimiz, hani bütün e, işte o, o dönemdeki kabul görmemiz, görmememiz, yoksunluklarımız, işte fazla gelen şeyler, hani bütün bütün o işte her şey birleşiyor. Beklentilerimiz, e, hayal kırıklıklarımız vesaire. Hani onların hepsinin oluşturduğu şey, hatta çok çok eskiden, yani bu sıfır bir yaş, sıfır üç yaş, e, o, o dönemde oluşan bir şey aslında. E, ve bu böyle yere gitmez, gidemez yani.
Gidemez değil mi? Yani bir de e, bir de sanki bir düşman, şimdi oranın aslında kaynağı düşman ve kurtulması gereken bir şeymiş gibi bir beden.
Evet. Hı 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 hı.
Yani orada aslında yapılan şey e, iki durumda da onunla temas etmek, yani hayal ettiğimizde de söylem yoluyla da aslında e, ortaya çıkarıp onun belki neden koruyor?
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani bu soruyu ben çok sorurum. Bu seni neden koruyor?
İşte ha, güzel, evet. Yani anlamlandırılamayan şeyler, e, şimdi travma öyledir.
Neden koruyor?
Travma çok ani olur, beklenmedik olur e, ve beyin, zihin onu işlemlendiremeden direkt korku belleğine e, depolar. Yani mesela şöyledir, bir olay yaşadığımızda beynimiz onu değerlendirir, işlemden geçirir, işte bu iyi mi kötü mü der, yorum yapar ve simgeler halinde yerleştirir. Şey, e, söz halinde yerleştirir, semboller halinde yerleştirir.
Sem- sembol.
E, travmada ama olduğu gibi o anı, yani işlem çok ani, beklenmedik, korkutucu, işte yaşamı tehdit eden ya da işte kişinin beden bütünlüğünü tehdit eden e, bir durum olduğu için e, birden e, korku belleğine yerleşiyor.
Hmm.
E, ve o yüzden de hani çok, nasıl söyleyeyim, fiziksel etkileri daha fazla. Yani
Ha.